Herkese merhaba, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizinle dikdörtgen taban çalışması yapacağız. Bu tabanı istediğiniz her çantaya uygulayabilirsiniz. Kafanızda tasarladığınız bir model varsa sadece başlangıçta çektiğiniz zincir sayısını değiştirerek istediğiniz çantaya uygulayabilirsiniz. Çok basit zaten. Ben de size direkt mantığını göstermeye çalışacağım. İlk çektiğiniz dediğim gibi zincir ne kadar fazla olursa çantanız büyür. Ne kadar az olursa da çantanız küçük bir boyutta ulaşır. Ben şu an görünsün diye sizin için bir makrome ip kullanıyorum ve pembe renk seçtim. Umarım net gözükür. İşaretleyiciler taban yapımında çok önemli. Her köşe için bir işaretleyici gerekiyor. Toplu iğne, filkete, ne bileyim ataş gibi şeyler de kullanabilirsiniz. Bir de 3,5 numara tığım var. Sadece örnek olsun diye yapacağım zaten şu an. Bu videoyu istediğiniz her çanta yapılışında açıp bu tabana bakıp istediğiniz zaman yapabilirsiniz. Çünkü gerçekten çok kolay ve muntazam duruyor. Şimdi nasıl başlıyorduk? Tığımızı şöyle şunları çekelim. İpimize yerleştiriyoruz. Ve şu şekilde kendi etrafında bir kere döndürüyoruz ve bir zincir çekeceğiz. Bu bizim düğümümüz. Bu dediğim gibi düğüm. Şimdi biz 15 zincirlik yapalım. 2, 3. İlk yapacağınız bu zincirleri normal el sıklığınızdan biraz daha gevşek yaparsanız ilk sırayı yapmanız kolaylaşır. Çok gevşek değil, biraz daha gevşek sadece yapmanız yeterli. Çünkü ilk sıraları örmek her zaman zor olur. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. Şimdi 15 tane zincirimi çektim. Siz kaç tane isterseniz dediğim gibi o kadar zincirle başlayabilirsiniz. Şimdi bilmeniz gereken sadece kaç zincirle başlarsanız başlayın, yanına ekstra en son bir tane daha zincir çekeceksiniz. Yani ben ne yaptım şimdi? 15 artı 1. Bunun sebebi ne? Çünkü şu artı 1 ile ben döneceğim için bakın şöyle döndüğüm zaman o artı 1 oranın dönüşünü oluşturacağı için bunu yapıyorum. Evet, 15 artı 1. Şimdi ne yapacağız? Sadece sık iğnelerden oluşacak zaten. İlk kuralımız başlangıçta ve bitişteki zincirlerin içine 3 tane aynı noktaya 3 tane sık iğne yapacağız. Şimdi bakın bizim şimdi şuraya kadar 15'ti. Şu artı 1'i nereye yapacağım? Bu başlangıç yerimde zaten en son zincirim şuraya. Bakın bir daha göstereyim. Şuraya 3 tane sık iğne yapıyoruz. 1, 2 ve 3. Bakın 3 tane yaptık. Şimdi işaretleyicilerimiz dediğim gibi tabanlarda çok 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 önemli. Nereye işaretleyici koyuyoruz? İlki yeşille başladım. Bunu unutmuyorum. Yani sıramın başı yeşil. Birinciye işaretleyicimi koydum. Üçüncüye koyuyorum. Şimdi devam ediyorum. Bundan sonra dediğim gibi bir de son zincirde 3 tane yapacağım. Sonuna kadar her yere sık iğne örmeye devam ediyorum. Evet, sonuncu yere geldim. Şimdi son sık iğnem burası. Şimdi ne yapıyorduk? Sonuncuya da içine 3 tane sık iğne yapacağız. 1. Şimdi birinciyi yaptık. Hemen sık iğnemizi koyalım. Aynı yere 2 ve aynı noktaya üçüncüyü. Evet, üçü de yaptık. Son işaretleyicimizi de yerleştiriyoruz. Şimdi bakalım ne yaptık. Şimdi bakın böyle bir normal klasik bir taban başı oldu. Şurası başlangıç noktamızdı. Şimdi şuradan devam edeceğim. Daha ilk sırayı yapıyoruz. İlk sıra bitmedi. Şu ilk attığımız zincir. Biz daha dönüp sadece bir sıra yaptık. Şimdi dönüp ikinci sıra, yani şurayı da bitirdikten sonra yeşildi başlangıcım. Birinci sıramız bitiyor. Yeşile her geldiğinde sıra bitimi olacak. Burada şunu göstermek istiyorum. Bir ipimiz arttı. Bu ipi her zaman burada saklıyoruz. Nasıl yapıyoruz peki? Sanki bu ip şu çizginin devamıymış gibi şöyle şuraya bir elimle sabitliyorum. Başka da hiçbir şey yapmama gerek yok. Şimdi devam ediyoruz sık iğneleri yapmaya. Sıradaki yer burası. Bakın o ip de içeride yediriyorum. Yani yemiş oluyor ve saklanmış oluyor. İkinci, şu üstten de bakabilirsiniz. Evet, ben devam ediyorum.
Evet, şimdi bakın yeşil işaretleyicimin olduğu yere geldim. Yani bu demek oluyor ki ilk sıram bitti. Bakın şuralar ilk çektiğim bir zincirden kaynaklı yuvarlakta oldu. Şimdi dikdörtgen tabanımızı vermek için şimdi bu nokta hepsinde aynı tüm tabanlarda. Bundan sonra dikdörtgen mi yapmak istiyorsunuz yoksa oval mi yapmak istiyorsunuz, ona karar verip bundan sonraki arttırmayı ona göre yapıyorsunuz. Şimdi dikdörtgende tek kural var ve dediğim gibi gerçekten çok basit. Şimdi burada ne yapmıştık ilkinde? Aynı yere 1, 2, 3 tane zincir, aynı noktaya, ilmeğe 3 tane sık iğne yaptık ve birinci ile üçüncüye işaretleyici koyduk. Ortadaki bir tane kaldı. Şimdi biz sıramızın sonuna geldik. Şuradayım, yani yeşilde. Her zaman dikdörtgen tabanda işaretleyicilerin olduğu yerlere 3 tane sık iğne yapılır. Şimdi bakıyorum, işaretleyicime geldim. Yani bu demek oluyor ki buraya 3 tane sık iğne yapacağım. İşaretleyiciyi çıkartalım. Aynı noktaya 3 tane sık iğne yapacağım. 1, aynı yere 2 ve aynı yere üçüncüyü de yapıyorum. 3. Şimdi bakın ne yaptım? Yine bununla göstereyim. Aynı noktaya, işaretleyicimin olduğu aynı noktaya zaten belli oluyor. 1, 2 ve 3 tane sık iğne yaptım. İşaretleyicimi koymam gerekiyor. Nereye koyacağım? Her zaman 1'e koyuyorduk ya. Dikdörtgen tabanda öyle değil. Dikdörtgen tabanda her zaman ikinci sık iğneye konur. Tek kural bu. Bu kadar basit. Her sık işaretleyiciyi gördüğünüz ilmeğe 3 sık iğne yapıyorsunuz. 3 sık iğnenin de ikinci ilmeğine işaretleyici koyuyorsunuz. Bu kadar. Bakın 3 tane 1, 2, 3 ama ilkine değil ortadaki, yani ikinciye işaretleyicimi koydum. Şimdi devam ediyorum. Burada bir tane yapıyorum. İşaretleyici yok. Şimdi burada yine işaretleyici vakti. Yani bu demek oluyor ki aynı ilmeğe 3 tane sık iğne yapacağız. Ben şu şekilde yapıyorum. Şimdi size biraz önce gösterdiğim için öyle yaptım ama aynı noktanın birincisi, ikincisi, 2 dedim ya. Hemen işaretleyicimi buraya koyuyorum.
3 tane yapmam gerekiyordu. Bu da üçüncüsü. Aynı noktaya 3 tane sık iğnemi yaptım. Şimdi bu gittikçe böyle kare bir hal alacak. Şimdi burası bitti. İşaretleyici olmayan her yere normal sık iğnemizi yapıyoruz. Dikdörtgen taban dediğim gibi en kolay. Yani hepsi kolay ama bunda tek bunu bilmeniz yeterli. Mesela anlatırken insanlar işte buraya geldik, yine şunu yaptık, işaretleyicimizi şuraya koyuyoruz. Ama sebebi ne? Açıklansa akılda kalması çok kolay oluyor. Şimdi tabii ki ilk seferde aklınızda kalmayabilir. Kalmak zorunda da değil, ezberlemek zorunda da değilsiniz. Açıp açıp bu videoyu izleyip bakıp yapabilirsiniz. Ama mantığını da söylemek istedim sadece. Daha kolay aklınızda kalsın diye. Şimdi bu büyüdükçe işaretleyiciler de araları açılacağı için daha kolay yapılacak. Şimdi sık iğneleri yaptık. İşaretleyicinin olduğu yere geldim. İşaretleyicimi çıkartıyorum. Bu demek oluyor ki işaretleyicinin olduğu yere 3 tane sık iğne yapacağım. Bu 1, bu 2, bu da 3. 3 tane yaptım. Ama ikinciye işaretleyicimi koydum. Devam ediyorum. Şurada bir tane var yalnız. Evet. Şimdi tekrar işaretleyicime geldim. Yani demek ki buraya 3 tane yapacağım. 1, 2, hadi işaretleyicimizi koyalım. 2 dedik. Bir tane daha yapmam lazım aynı noktaya. Ve 3. El ütüsü çok önemli bu arada. Yani ütü de zaten yapabilirsiniz isterseniz el işinizi ama şöyle bu ilk sıra olduğu için şu an biraz kasılabilir. Şu işaretleyicilerin yerlerinden sebep. Şöyle biraz düzeltmeniz her zaman iyi olacaktır. Yeşil benim her zaman sıra sonumdu. Daha bitmedi. İkinci sıram yani. Devam edelim.
Hem kameraya bazen bakıyorum. Açıyı kaybetmek istemediğim için bazen kayıyor tabii.
Evet. Şimdi ikinci sıram da bitti. Artık üçüncü sıraya geçeceğim. Çünkü yeşil olan yere geldim. İşaretleyiciye geldik. İşaretleyiciyi çıkartıyorum. İşaretleyicinin olduğu yere ne yapıyorduk? 3 tane sık iğne yapıyorduk. 1, 2, 2 dedim. Hemen işaretleyicimi yerleştiriyorum. Bir tane daha. 3. Ortada kalan işaretleyicinin olmadığı yerlere birer tane. Hiç bunu aklınızda bile tutmanıza gerek yok. İşaretleyiciye denk geldim. Kuralım neydi? Bunu bilsem yeter. İşaretleyicinin olduğu her ilmeğin içine 3 tane sık iğne. 1, 2, 2 dedim. İkinci olana işaretleyicimi koyuyorum. Toplamda da 3 tane sık iğne yapıyorum. Devam ediyorum. Bir yerden sonra buraları artık hızlandırabilirim. Yani sadece şu hiçbir şey yapmadan uyguladığım sık iğneleri artık hızlandırabilirim.
Hep işaretleyicilerin olduğu yerde göstereyim. Siz de izlerken sıkılmamış olursunuz.
Evet, yine işaretleyicinin olduğu yere geldik. İşaretleyicimi çıkartıyorum. Kuralımı uyguluyorum. Aynı noktaya 3 sık iğne, 1, 2, 2 dedim. İşaretleyicimi hemen yerleştiriyorum. Ve 3. İşaretleyicimin olduğu yere geldim. Çıkartıyorum. Kuralımı uyguluyorum. Aynı noktaya 1, 2, 2 dedim. İşaretleyicimi yerleştiriyorum. Ve aynı noktaya 3. sık iğnemi de yapıyorum. Şimdi bakın zaten şuraları köşeli hale geldi. Gelmeye başladı. Sık iğnemi yapıyorum. Evet, yeşil yere geldim. Yani 3. sıram da bitmiş oldu. Bakın şurası orta başlangıç. 1, 2, 3. sıra. İşaretleyicimin olduğu yere geldim. 1, 2, ve 3.
1, 2, ve 3. Evet, sıra sonuna geldim. Tekrar işaretleyicimi çıkartıyorum. Aynı noktaya 1, 2, 3 tane sık iğne yapıyorum ve ikinciye işaretleyicimi yerleştiriyorum. Devam ediyorum. 1, 2, saymaya alıştım. Normal yerleri de sayıyorum. Tekrar işaretleyicimin olduğu yere geldim. İşaretleyicimi çıkartıyorum. Aynı noktaya 3 sık iğne, 1, 2, buraya sık iğnemi yerleştireceğim. Ve 3. Evet, şimdi sıra sonuna kadar yapıyorum. Tekrar geliyorum. Evet, başlangıç noktam olan tekrar yeşil işaretleyicime geldim. Aynı kural, tekrar buraya. Yani dikdörtgen taban, tabanların içindeki hepsi kolay ama en kolayı bu. Aklınızda tutmanız gereken çok bir şey yok. Her zaman ben şundan yanayım. Evet, pratikse aklınızda tutun. Mesela bu çok pratik. Ama değilse ezberlemek zorunda değilsiniz. Bir yere yazın, not edin, bakıp bakıp yapın. Hiç sorun değil. Ezberlemek zorunda değilsiniz. Kafanızı böyle şeylerle doldurmayın. Evet, ben şimdi ne oldu? 4. sırayı bitirdim. Şu an 5. sırayı yapacağım. Aynı yöntemi kullanıyorum. Aslında bu kadar. Dediğim gibi en kolayı dikdörtgen taban. Bir 3 sıra daha yapayım. 8 sıra olsun. Hemen geliyorum. Evet, tam 8 sıra ördüm. Geldim aynı noktalara. 3'er sık iğne yaptım. Gördüğünüz gibi dikdörtgen taban oldu. Bunu istediğiniz kadar büyütüp küçültebilirsiniz. Şu ortada başladığımız zinciri daha büyük yaparsanız daha büyük olur. İpinize göre de değişebilir. Daha kalın bir ip kullanırsanız bu 15 bile yetebilir bazen. Bazı ribon ipler gibi. Şimdi dediğim gibi bitirdik. Şu işaretleyicilerimi çıkartıp son görüntüyü size göstereyim.
Buradan sonra hiç arttırmadan devam ederseniz çantanız yukarı doğru çıkar ve gövdesi oluşur. Şöyle de arka kısmı. Bunu isterseniz ütüleyebilirsiniz. Şöyle el ütüsü yapabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi tığınız, ipiniz, işaretleyiciniz olsun. 4 çok güzel bir dikdörtgen kare çanta tabanı yapabilirsiniz. Bundan sonraki videolarımda oval ve yuvarlak taban da olacak. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım yararlı olmuştur. Instagram'dan ve YouTube'dan beni takip etmeyi, kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ederim.